Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün Clash of Clans'ta yepyeni bir bölümdeyiz. Öncelikle 10.000 kişilik koca bir aile olduk şefler. Beni destekleyenden desteklemeyene, sevenden sevene sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve arkadaşlar 10.000 aboneye özel bir soru cevap videosu yapmaya karar verdim. Merak ettiğiniz sorularınız varsa bu videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz şefler. Ve en çok like alan soruları videoda cevaplamaya çalışacağım. Tekrardan 10.000 abone için teşekkür ederim. Hadi bakalım intro girsin. Evet arkadaşlar, çok güzel bir ganimetle karşıladım sizi. Uzun zamandır bana da ölü köyü çıkmıyordu. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar bir arkadaşımız var. Bir nasıl diyeyim, değişik bir arkadaşımız var. GOBLİNLERLE efsane lige kadar çıkmış. Şu an Titan Lig'de zaten. Onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Onun köyünü inceleyeceğiz. Ama şu öncelikle bir ganimetimizi alalım. 336.000. Nereden girsek, her türlü girsek alırız zaten. Şu haç işareti tarzı bir şey yapmış sanki. Şuradan gördüğünüz üzere artı işareti var. Neyse biz hemen şuradan bir girişimizi yapalım dostlar. Hemen şuradan deprem büyülerimizi attık. Güzelce yolumuzu açtık. Hemen golemleri atalım. Şu kralın olduğu kısma kayacaklar golemler. Güzel. Hemen şuradan büyücülerimizi bir güzel attıktan sonra duvar yıkıcılarla hemen bir yolumuzu açalım. 10 numara bu duvar yıkıcılar gayet güzel gitti. Şimdi buradan hemen geri kalan büyücülerimizi, herolarımızı yollayalım. Bir büyücümüz kaldı, onu da yollayalım, gayet güzel. Etrafı temizledikten sonra içeriği bir güzel yollayalım onları da. Aynen güzelce içeriye girdiler. Hemen şeylerimiz kaldı, büyülerimiz kaldı. Büyülerimizi güzelce kullanırız. Şuraya hemen bir şifa büyüsü atayım, yoksa büyücüler ölecek. Hemen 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 nereye doğru atsam geri kalan büyülerimi. Şuraya bir öfke büyüsü. Çok astı ya benden bir an. Hemen şuraya bir öfke büyüsü attık, gayet güzel. Hemen şu büyümüz, diğer kalan büyüleri kullanmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Biraz tasarruf yapsak güzel olacak bizim için de. Şu şifa büyüsünü kullanabilirim aslında. Çünkü biraz sıkıntıdayım. İksir toplamaya çalışıyorum. Laboratuvarım uzun zamandır boşta. Yaklaşık bir hafta oldu galiba boşta. Ve bir haftadır bir şeyler yükseltmem gerekirken öyle tembel tembel duruyor. Sıkıntı değil, doldururuz. Ama öncelikle depolarımı bastım. Ben depolar bayağı bir sıkıntı yarattı benim için. Şuraya bir şifa büyüsü iyi olur aslında. Gayet güzel üçledik köyü ya. Gayet güzel ganimetini de aldık. 40.000 kaldı. Bir de 1000 kare iksirimiz kaldı. Onları da birazdan temizleriz. Hemen kraliçenin özelinde şurada basayım. Pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Etrafı temizlemek kaldı. Burada savunma hatlarını da zaten indirir Valkyrie'ler. Hemen böyle etrafta bir güzel temizledikten sonra dostlar %99. Hadi bakalım %99, %100. 10 numara 5 yıldız. Hemen güzelce ganimetimizi aldıktan sonra eve dön diyelim. Çok güzel yıldız bonusumuz da geldi. Yıldız bonusu görevini de tamamladık. Bakalım şu an klan kalesinde de vardı biraz. 400.000 olmuş, gayet güzel. Onları biriktiriyorum arkadaşlar. İnşaatçı boşalana kadar onları, yani klan kalesindeki ganimeti toparlamayacağım. Şöyle bir etrafı toparlayalım. Gördüğünüz üzere klan kalesi boş.
Atıcı basmayı düşünüyorum arkadaşlar. Atıcı mı? Önceden dedim ki golem mi dev mi? Sonradan fikrimi değiştirdim. Atıcı basmaya karar verdim şefler. Öyle etrafı tam temizledik. Gayet güzel. Şimdi şefler hadi bakalım incelenecek olan köyümüzü bir inceleyelim. Şuradan hemen popcorn'dan klanlar kısmından sosyalden bir ilk önce etiketini girelim bu arkadaşımızın. Hemen hashtag kısmı verilmiş. Gördüğünüz üzere etiket bu arkadaşlar. Bunu siz de arataraktan bulabilirsiniz. Hemen ara diyelim. Gördüğünüz üzere karşımıza 107 level köy binası 11, büyüleri hemen hemen full seviye yakın, hero'ları da ortanca seviyede olan ve birlikler kısmında sadece Goblin'e kadar açık ve Goblin'e kadar yüksek, yani Goblin'e kadar son seviye bir köy var arkadaşlar. Ve efsane ligde bayağı bir önceki sezon 2017'nin Nisan ayının sezonunda 51 bine girmiş arkadaşlar. Bu arkadaşımız zaten 51 bine kadar yükselmiş efsane ligde. Yaklaşık 5145 kupaya kadar yükselmiş. Şu an Titan Lig'de klan savaşlarında da 616 klan savaşı yıldızı var. Çok merak ediyorum acaba neyle sen fulllemişsin bu kadar yıldızı kazanaraktan. Hero'larla desek biraz zor. Böyle biraz aşağılara doğru indikten sonra zaten duvar yıkıcısı açık olmadığından dolayı şu yaratıkları sal görevini bitirememiş. Hemen böyle biraz daha aşağılara inelim. Fatih görevi bitmemiş. Kırılmaz görevi bitmemiş. Muhtaç arkadaş. Yani birçok görevi daha duruyor dostlar. Şuradan hemen bir köyüne bakalım. Köyde son seviye değil de böyle topları falan altın renginde. Uzaktan göremiyorum. Hemen bir ziyaret et diyelim. Hemen açılsın. Köyü saldırıymış. Çok merak ettim. Acaba bu nasıl ganimet kasıyor? Şurada inşaatçısı hava savunmasını basmış. Sadece goblinlerle efsane lige kadar çıkılır mı merak ettim ya. Denesek mi acaba bir ara? Şu an gördüğünüz üzere kraliçesi 30. Barbar Kralı 27. Barbar Kralı 27 seviye gayet güzel. Hemen şuradan büyük koruyucuyu fulllemiş. Acaba büyük koruyucunun burada büyük bir etkisi mi var? Merak ettim. Ondan sonra birazcık savunmalarına böyle göz atalım. Burada inşaatçı kulübesi var. Top var. Topu 10 seviye. Burada da 10 seviye bir top. Okçu kulesi 10. Şöyle biraz 10. Hepsi 10. seviye mi? İksir deposu var burada. Kara büyü fabrikası. Top tekrardan. Şöyle bakalım büyücü kulesi falan yok mu? Merak ettim. Şurada büyücü kulesi varmış. Büyücü kulesi 2 level. Gayet güzel. Okçu kulesi 10 seviye. Hemen hemen tüm savunma hattı falan arkadaşlar. 10 seviye. Büyücü kuleleri biraz düşük. X yayları falan yok sanırsam. Aynen. X yayları yok arkadaşlar gördüğünüz üzere. Havanlar da 4. seviyede. Gayet güzel ve Titan Lig'e nasıl çıktı arkadaşlar? Yani bu askerlerle çıkmak mümkün mü merak ettim. Bu kişi hakkında da görüşlerinizi bekliyorum. Tabi soru cevap videosuna karıştırmayacak şekilde arkadaşlar. Ayrı ayrı yorumlar yazabilirsiniz. Çok merak ettim acaba bu nasıl böyle buraya kadar çıktı? Efsane Lig'e kadar çıktı. Arkadaş ekle desek ekleyebiliyormuşuz. Hayır, ekleyemiyoruz çünkü çok fazla arkadaşım var maalesef. Hemen oyuncunun bir klanına girelim arkadaşlar. Oyuncunun klanı kapalı maalesef. Şöyle etiketleyelim. Eğer girebilirsek arkadaşlar klanla ilgili bir video da çekebilirim. 51 klan savaşı kazanmışlar. Böyle klan savaşlarına bakalım. Böyle orta derece diyebiliriz ama çok iyi değiller arkadaşlar klan savaşlarında. Şurada 178 level bir arkadaş var. Profiline bir bakayım onun.
Profili son seviye, her şey son seviye. Hemen şuradan zaten incelediğimiz köy buydu arkadaşlar. Çok merak ettim nasıl buraya kadar çıktığına dair. Bro var, Boro. Boro'ya da bakalım, Boro da son seviye. Başka var mı bir anormallik falan, böyle biraz inceleyecek olursak. Çok işte bu klana yeni gelmiş arkadaşlar gördüğünüz üzere. Herhalde bunun reklamı yapılmış bu arkadaşımızın. Şöyle biraz daha yukarı çıkayım. Şu Sauç Goblins. Bir Google çeviriciden anlamına bakayım arkadaşlar, hemen bilgisayar açıkken. Yani pek bir anlamı çıkmadı arkadaşlar. Bir tekrardan aratayım ben. S-U-C, S-U-C diye yazılıyor. S-U-C doğru mu yazmışım? Aynen, S-U-C salak goblinler arkadaşlar anlamı. Artık nasıl okunuyorsa.
Saucy Goblins.
Sassy Goblins'miş arkadaşlar anlamı. Sassy Goblins yani salak goblinler anlamında. Zaten adamın da arkadaşlar gördüğünüz üzere goblinlere karşı bir takıntısı var. 7 seviye goblin nedir ya? Ben bile kaça kadar basmışım. Hemen şuradan eve dön diyelim, bir bakayım benim goblinin kaçıncı seviye. Hemen profil diyelim buradan. Profilimde goblinim benim de 7. seviyemiş. Ben de mi çıksam acaba merak ettim. Adamın taktiğini kullanabilsem belki ben de çıkarım arkadaşlar. Bir savaş yapsak hiç fena olmaz. Şöyle bir hemen asker isteği yollayalım. Şefler nedense bir askerimiz, pardon büyümüz eksik. Niye eksik söyleyeyim mi? Şuradan hemen iki tane dondurma büyümüz var. Keşke kullansaydım, yine sildim mecburen. Şuradan da okçularımızı silelim. İki tane okçu bırakacak şekilde. Bir dakika şöyle sileyim ben. Hemen buradan golemimiz çıksın. Gayet güzel. Şuradan da 3 tane okçu basalım. 10 numara oldu. Hemen askerlerimizi de attıktan sonra şefler hemen bir köy arayıp gelelim. Şurada aslında çok güzel bir köyümüz var arkadaşlar. Nasıl mı diyeceksiniz? Çünkü bu aralar ganimet sıkıntısı yaşıyorum. Şöyle köylere saldıraraktan golem, Valkyrie saldırısı. Zaten kara iksire şu an ihtiyacım yok. Çok iksir isteyen bir ordu da değil zaten. Altında her türlü birikiyor. Şuradan hemen, ben yolumuzu açmayı unuttum. Şöyle bir depremlerimizi atalım. Gayet güzel. Hemen bir kral ve büyük koruyucu. Kral mı dedim ben az önce? Kraliçeyle büyük koruyucuyu bırakalım. Hemen şuradan duvar yıkıcıları da bırakalım. Çok biraz değişik saldırı oldu. Goblin diyorum. Golemlerimiz öldü. Golemler ölmedi mi? Ölmek üzereler ya. Sıkıntı değil. Hemen şuradan geri kalan Valkyrie'lerimizi atalım. Şuradan geri kalan Valkyrie'leri attık. Gayet güzel. Şimdi şuradan dondurma büyüsünü de attıktan sonra bir öfke büyüsü. Ben niye şifa büyüsünü attım? Çok erken attım ya. Heyecana kapıldım bir an. Sıkıntı değil. Hemen şuradan kraliçemizin özelliğini kullanalım. 10 numara oldu. Şuradan birazdan şifa büyüsünü Valkyrie'lerin üstüne atacağım. Ama nereye doğru yönelecekler o da bir ayrı mesele arkadaşlar. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Şurası gayet ideal duruyor. Hemen dağılmayın lütfen, dağılmayın lütfen, dağılmayın. 10 numara. Canlar da fullendi. Şimdi bakalım şu iki tane elimizde büyücü kaldı. Bu büyücüleri nereye atsak diye düşünüyorum. Şuraya bir okçu atayım. Şuraya bir okçu atayım. Ondan sonra buraya bir okçu atayım. Gayet güzel. Ondan sonra nereye atsam, nereye atsam. Güzel bir soru. Şuraya gidiyorlar. En azından şurayı temizleyecek bir şekilde atayım ben. Hadi be, görmedi zannettim bir an okçu kulesi. Büyücüyü görüyormuş.
Nereye atsak başka bilemedim ki. Görüyor, her yeri görüyor ya. Her yeri görüyor. Tekrardan buraya atayım. En azından oradaki büyü fabrikasını indirmiş olurlar. Hemen gayet güzel bir şekilde %73 aldık dostlar. %74, 75. Hadi bakalım 76, 77, 78'de duracak. Gayet güzel. 78, %78, %100 bonusumuzu alalım. Hemen eve dön diyelim. Gayet güzel altınımızı da aldık. Kara iksirde de zarar etmedik dostlar. Hemen eve dön dedikten sonra umarım videomu beğenmişsinizdir şefler. Böyle ilginç köyler, ilginç klanlar incelettirmek istiyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.